Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynayacağız. Yanımda kimsecikler yok. Başka videolarda yanıma başkalarımı da alırım. Bakalım şimdi Hunger Games hangisiydi? Hep unutuyorum. Frontier, SG, Life SG. Hadi bakalım. Bizim klasik VIP kitimiz olduğu için SG bir tane arena boşta, şu yazıları kapatalım. Daha kimse giremiyor. Snowbound'a mı girsem? Evet, Snowbound'a gireceğim ben. En sevdiğim dünya diyemem. Yani sevmem onu ama Origins'ten daha iyidir. Yani daha iyi biliyorum bana göre. Size göre daha kötüyse özür dilerim. Yani bana kızmayın. Videoyu 50 like 100 like gelirse çok mutlu olurum. Çünkü bu benim ilk videom diyebilirim. Çünkü video, yani ne kadardır video çekemiyorum. O yüzden de ilk videom diyebilirim. Bu arada baltaları falan hepsini alıyorum. Çünkü adamlar almasın diye. Şimdi ortada kalanları katliam yapacağız. Bak şimdi şunu takip edelim. Sana da alacağım oğlum. Abicim sana da alacağım. Vurma açılsın bir. Vurabiliyoruz artık. Hı. Sen bittin oğlum. Sen kime dalıyorsun? Sanki öldüreceğim beni. Benim setim var. Senin yok abicim. Sanki keseceksin. Abicim. Sen kime şekil yapıyorsun lan? Hı? Şurada bir shift basalım. Emine. Şu eşyaları bir yakalım. Flint Steel'de yakılmıyor mu burası? Neyse, yukarı çıkalım artık, canımız fullendi. Doruk TR. He. Sanki beni çubukla öldürecek. Öleceksin ya. Boşuna uğraşma. Tamam. Bir tane daha diamond çıkarsa. He, adamlar bana dalıyor çünkü zırhım yok. İki tane adam var aşağıda. Bir tane kaldı. Abicim sen nasıl geçtin diğer adamı? Vur bana. Hadi vur. Hadi vur. Ay, adam demir şeyle. Rejenerasyon var. Oha. Kaç adam kestim lan? Abiciğim.
Rejenerasyon geliyor. Ve arada bir sessiz kalabilirim. Çünkü biraz odaklanıyorum şimdi. Ortada mı kalsak chestler yenilene kadar? Yukarıda şey chest var mıydı hatırlamıyorum ama yine de bir çıkayım ben. Adam gelirse yukarıdan atlarım. Ha, hayır, buraya gitmeyeceğim. Orası troll biliyorum. Şu an istesem neydi, kürek yapabilirim diamond ama yapmayacağım. Çok kötü bir şey tercih olur. Biraz eşya boşaltalım şurada. Bayağı da şey var. Flint steel yakamadığımız için boşalttım. İyi, biraz yer açtık. Ortaya gelecek var mı? Ha? Hadi. Hadi. Hı. Bir tane adam gördüm. Gel. Gel ve atalım kız. Lan kız. Gel. Abicim öleceksin. Abicim hack gibi. Team olacağım sanki seninle. Olmam tabii ki de team. Bakalım bakalım. Biz demin ortada katliam yaptık bildiğin. Kimsenin eşyası yokken ortada kalıyorum ben. Şimdi ortaya gidelim bakalım. Ne? Gelecek adam var mı? Bu oyunda da şey çakmamız var mı? Yok. Gel. Sanki öldürecek beni ama öldüremez. Öldürebilir aslında. Hıh. Gel. Sen de gel. Gel abicim, sen de gel. Senin canın full, benim canım az. Bu adalet mi lan? Ha? Adalet mi lan bu? Sen demir setsin, ben değilim. Kazandık mı? Öldük mü? Yes. Şöyle GG yazalım. Tamam, çok iyi. Şimdi teleporter kitabımı aldım galiba. Assassin kitap asmışım ilk. Assassin nerede? Hı. Girdim. Bakalım. Türk var mı yazalım. İnşallah tıkır tıkır sesler gelmiyordur. Geliyorsa özür dilerim. Bakalım Türk var mı ya?
Şimdi ortada kalın diyeyim. Ortada kalın. Bir şeyde de team olayım. Normalde hiç olmuyorum. Ortada kalsın. Katlıyorum, katlıyorum, katlıyorum. Katlıyorum. Kız. Lan. <laughs> Düşerek öldüm. Şurada. Şu yazıları da kapatalım. Arada bir sessiz kalıyorum çünkü konuşacak bir şey bulamıyorum söylediğim gibi. Şimdi adamlara da alalım. Öldürelim. Orada adam var görüyorum. Buradan çıkılıyor mu? Bilmiyorum, yok çıkılmıyor galiba. Arkadan çıkış vardı, oradan çıkayım. Buradan çıkayım bari. Bir adam var burada. Chest açmış. Gel oğlum, gel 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 gel. İyi diamond çıktı adamdan 2 tane. Ortaya koşalım hemen. Set var mı güzel? Yok ama en azından bir ayakkabı var. Şimdi ortaya gidelim. Şurada bir shift basalım adam varsa. Aşağıda adam var, onu da alabilirim. Ama da almayacağım. Ortada bir adam var, onu keselim. Adam beni görmemiştir inşallah. Ortadan da almak istiyorum çünkü.
Gel. Abi öleceksin zaten. Ne kaçıyorsun? Heh, durdu. Aferin. Şimdi bir diamond kılıç yapalım hemen. Yaptık. Gelecek var mı lan? Böyle taş baltalıymış gibi yapayım. Aha. Diamond. Oha. Hack. Hack'e bak. Hack'e gel. Oha. Adam efsane hack diyor. Neyse. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmek üzereyiz. Son bir el daha atalım. Sonra sonuna gelelim. Videoya tam 100 like istiyorum. Atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir yemek alalım şurada. Yok alamadık neyse. Hadi gidelim, girelim bir tane daha son. Bir dakika, ilk bir kit almayı mı denesem? Teleporter istiyorum. Bunda işe yaramaz biliyorum ama Skywars'ta falan çok işe yarar. Neyse girelim. Hadi bakalım hangisine girelim? Buraya girelim. Holiday. Oo iyi. Ben map'te çok iyi değilimdir ama iyiyimdir. Benim taktiğim burada direkt arkadan kaçıyorum ben. Efekt neden alamıyoruz bilmiyorum. Slash coin'e bakabiliyor muyuz? Bakayım. Yok bakılmıyor, tamam. Arkadaşlar komutları nereden gördüğümüze bakma, yani nasıl bakılıyordu yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Son elimizdeyiz biliyorsunuz. Şurayı kazalım hemen. Abicim git, içimden içime giriyor ya adam. Allah senin. Şurayı kıralım hemen, chest açalım. Aç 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 aç. Hadi şundan da bir diamond. Kaçalım direkt. Yani ortada kalıp katliam yapabiliriz ama benim o hack galiba. Evet, koşma hack'i. Adam dur gel. Fake boy. Fake boy. Fake boy. Oğlum. Gel. Gel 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 gel. Abi ikiye tek dalıyorlar ama ya. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın.